Bismillahirrahmanirrahim. Değerli öğrencilerim, Açık Öğretim Fakültesi İlahiyat Ön Lisans Arapça bir kitabının kaçıncı sayfasıymış? 15. sayfasını işleyeceğiz. Konumuz mazi fiil çekimi. Yani mazi ne demek? Dili geçmiş zaman. Dili geçmiş zaman fiilinin çekimini göreceğiz. Tasrifül fi'lil mazi. Mazi fiilin çekimi. Bir örnek. Hangi mazi fiil? Ketebe, yazdı fiilinin çekimi. Burada tablo var karşımızda. Tabloda 3 sütun var. Tekil, müfret, ikil, tesniye, çoğul, cemi. Ve satır olarak da arkadaşlar birinci şahıs, ikinci şahıs ve üçüncü şahıs olmak üzere ayrılıyor. Tabi bu arada Arapçada erillik ve dişillik var. Üçüncü şahıslar karşımızda değil, muhatabımız değil. Muhatap muhataba ise karşımızda, mütekellim ise konuşanın kendisi. Eril veya dişil fark etmez. Kim konuşuyorsa o. Burada bu kitap arkadaşlar bize bu fiili yapanın failini de vermiş, çekimini ona göre yapmış. Mesela biz nasıl biliyoruz? Ketebe yazdı. Huve ketebe şeklinde vermiş. O yazdı. Huma keteba, o ikisi yazdılar. Hüm ketebu, onlar yazdılar. Ketebe, keteba, ketebu. Dişiller için, gaibe için hiye ketebet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sonunda cezimli bir müenneslik T'si var. Yine bu T'ler devam ediyor. Ketebet, ketebeta, ikillik elifi, bunlar arkadaşlar tesniye elifi. Şu vav ise çoğulluk vavı, cemi vavı. Burada bir de elif var. Arkadaşlar bu elif yazılıyor ama okunmuyor. Ketebu şeklinde okuyoruz. Ketebeta dedik. Bunlara tesniye elifi dedik. Ama Gaibe çoğul ile muhataba çoğulda nunlar var. Bunlar da arkadaşlar nunun nisve dediğimiz kadınlık nunu. Hünne ketebne, onlar yazdılar. Üçüncü şahısı bir daha çekiyorum. Ketebe, keteba, ketebu. O yazdı, o ikisi yazdı, onlar yazdılar. Ketebet, ketebeta, ketebne. O yazdı, o ikisi yazdı, onlar yazdılar. Şimdi ikinci şahıs, muhatap ve muhataba. Ente ketebte. Şuradaki t'yi gördüğünüz gibi sen anlamına gelen muhatap t'si. Sen yazdın. Entüma ketebtüma, siz ikiniz yazdınız. Entüm ketebtüm, sizler yazdınız. Enti ketebti. Şuradaki t'den anlıyoruz müennes olduğunu. Sen yazdın. Entüma ketebtüma, siz ikiniz yazdınız. Entünne ketebtünne, sizler yazdınız. Arkadaşlar buradaki çekimde dikkatimizi şu çekiyor. Daha tamamlamadık ama iki tane ketebtüma, hem eril hem dişil ketebtüma şeklinde tesniyesi ikili böyle. Bir metinde hangisi olduğunu nasıl anlayacağız? Metnin akışına göre. Arkadaşlar o metinde geçen kahramanlar erkek ise erildir, muhataptır. Kadın ise veya hitap ettiğimiz kişi erkekse orada belli olur. Son olarak mütekellim birinci şahıs, konuşanın kendisi, ene ketebtü, ben yazdım. Nahnu ketebna, biz yazdık şeklinde. Arkadaşlar şuradaki nun, şuradaki tü, bunlar zamir. Evet. Başka ne var? Bakalım. Burada şuradaki vav ve elifle ilgili açıklamada bulunmuş. Bu cemi vavı ama şu elif okunmaz şeklinde yazmış. Başka? Bize Bir kısım mazi yani dili geçmiş zaman fiili vermiş. Sizler de bunları defterinize aynı bu şekilde tablo çizerek yaparsanız memnun oluruz. Sıkça kullanacağımız bazı fiiller. Zehebe, gitti. Hemen çekelim. Zehebe, zeheba, zehebu. Zehebet, zehebeta, zehebne. Zehebte, zehebtüma, zehebtüm. Zehebti, zehebtüma, zehebtünne. Zehebtü, zehebna. Öbürü celese. Celese, celesa, celesu. Celeset, celeseta, celesne. Celeste, celestüma, celestüm. Celesti, celestüma, celestünne. Celestü, celesna şeklinde siz bu ekleri bitiştirerek ne yaparsınız arkadaşlar? Aynısını yazarsınız. Bakın getirilen ekler burada belli. Aslında fiilin kökü K, T, B. Şuradaki T ek. Şuradaki ikillik elifi ek. Şuradaki çoğulluk vavı ve elif ek. Bunlar getireceksiniz sadece bu fiillere. Dehale girdi. Harace çıktı. Şeribe içti. Taibe yoruldu. Derase ders çalıştı. Okudu. Arkadaşlar bu okumak bir gazete veya bir kitap okumak değil. Eğitim görmek anlamında. Örneğin işte benim kızım üniversitede okuyor. Oradaki okumak, kitap okumak veya gazete okumak değil, derase yani yedrüsü veya tedrüsü neyse eğitim görüyor anlamına. Alime bildi, feteha açtı, semi'a işitti gibi fiillerimiz var. Bu fiilleri de çekerseniz memnun olurum. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.